Çok önemli başka bir dosyaya geldik. Patates dosyası. Ya patates sevmeyen bizden değildir. Valla yani sevmiyorsanız patatesi ben de sizi sevmeyebilirim. Yani o derece. O derece kıymetli. Ya bana göre altından kıymetli. Evet efendim, patatesin yani çok uzun ama benim size kısa anlatacağım bir hikayesi var. Yine dondan sonra sebzelere geçmiş olmanın gururu içerisindeyim. Sonra fanilaya da geçebilirim. Şu anda bilmiyorum, henüz karar vermedim. Efendim patates 1520'de Amerika'dan İspanya'ya getirildi. Ve sanmayın ki onu gören herkes birdenbire sevdi. Hiç de öyle olmadı. Yayılması hiç kolay olmadı patatesin. Patates çok çekti arkadaşlar. Öyle çok çekti ki. Siz şimdi acımadan kızartıp lapur lupur düşünmeden yiyorsunuz. Püresini yapıyorsunuz, yemeğini yapıyorsunuz, salatasını yapıyorsunuz, kıymayla birlikte pişiriyorsunuz, böreğin içine koyuyorsunuz. Düşündünüz mü ya bu arkadaş buralara kadar nasıl geldi? Bir gün oturup düşündünüz mü bunun üstüne? Ayıp. Evet, şimdi görelim. Bu patatese çeşitli ülkelerde ne isimler verilmişti? Ya işte bakalım böyle yanlara. Oralara yazıyorum şu anda. Bakın ne çeşit çeşit. Yani hani adıyla da yaşasın olmamış. Ya bir türlü karar verememişler. Bir sürü tırıvırı isim. Bir tane bir isim bulun, onunla devam edin kardeşim ya. Böyle de olmaz ki. Bin tane şey. Neyse, Türkiye'ye de patates adıyla giriyor. Neyse, 150 tane şeyi yok yani. Aa, pardon, olur mu? Türkiye'ye batıdan patates adıyla, Rusya üzerinden Almanya'dan kartof adıyla giriyor. Ya kartof da denmez ya. Kartof ne? Sensin kart. Ya patatese bu yapılmaz. Gerçekten. Ahmet Vefik Paşa patata sözcüğünü sehven yer elması derler. Amerikan kökü, tatlı nevine badata derler. Afrika'dan gelir diye açıklar. Patates önce hayvan yemeği olarak yetiştirilmiş. 1781'de Elbe bölgesinde patates yemektense ağımı değiştiririm sözü yaygınlaşmış. Yani düşün, nasıl aşağılamışlar şu patatesi. Efendim Elbe bölgesi Toskana'da bir ada sanırım. Yani beğenmemiş İtalyanlar patatesi, nasıl aşağı. Ağımı değiştiririm diyor. Demek ağalık varmış oralarda da, tabii vardı. Bu toprak ağalığı da başımızın belası, gezegenin belası, yemin ediyorum. Neyse. Veraset savaşları, 7 yıl savaşları gibi uzun süreli ve çok taraflı savaşlarda patatesin benimsenmesi hızlanmış. Çünkü savaş esnasında en az zarar gören, hatta hiç zarar görmeyen besin kaynaklarından biri toprağın altında olduğu için. Bu sebepten benimseniyor. Hey güzel Allah'ım, görüyor musun bak? Diyor ki beğenmediniz ama işte ben sizi buna muhtaç kıldım. Yani biraz ilahi adalet olmuş. Bu Bavyera Veraset Savaşları 1778-79 daha çok böyle birbirinin iaşesine el koyma üzerinden ilerlediğinden yani yedirip içirme falan, iaşe o demek. Patates Savaşları adı veriliyor bu savaşa.
Kıtlık dönemleri patatesin kıymetini arttırıyor. Biliyorsunuz İrlanda'da nüfusun yarısı bu hem savaş hem kıtlık yüzünden kaybediliyor. Patates en değerli besin oluyor. Beğenmez misin sen patates? Yani bütün bu tatavadan sonra patatesin benimsenmesi 18. yüzyıl, hatta 19. yüzyılı buluyor. Kızarmış patates Anglo-Sakson dünyasında Fransız kızarmış patatesi olarak bilinir. Hani French fries bize de öyle geliyor. Bana French fries getir falan. 1806 yılında Londra'dan söz eden bir Fransız evin bahçesinde yetiştirilen sebzelerin çokluğundan söz ederken fakat bunları ata saman verir gibi doğal halleriyle hiç işlemden geçirmeden yiyorlar diye bahseder. Amerika'ya kızarmış patatesin girişi Fransa'da elçilik yapan Thomas Jefferson'ın konuklarına ikram etmesiyle başlar. Hey güzel Allah! Yani hani bizim büfedeki patates kızartmasının geldiği yere bak. İngiltere'de kızarmış patates balıkla birlikte satılmaya başladığında bir yer buluyor. Hani bizim İstanbul'da da balık ekmek tarzının hani balık patates, fish and chips. İşte bu şekilde yaygınlaşıyor. Ve dolayısıyla 1850'lerden beri önünde kuyruklar oluşan, dedikodu ve kavgaların eksik olmadığı büfede ve dükkanlarda satılıyor. İsviçre'den gelen Gatti kardeşler Londra'da kızarmış patates sattıkları bir lokanta açıyorlar ve çok iyi kazanç sağlıyorlar. Fakat balıkla birlikte tüketilen ve sanayi kesimlerinde yaygınlaşan kızarmış patates 1870'lerde Fransa'dan gelmiş oluyor. Amerikan usulü patates kızartması bir müşteriyle aşçıbaşının çekişmesi yüzünden doğmuş. 1853'te New York'ta lüks bir lokantada çalışan George Crumb bir müşterinin patates kızartmalarını birkaç kere bunlar çok kalın diyerek geri çevirmesinden sonra patatesleri kağıt inceliğinde keserek kızartmış. Daha sonra müşteriler bu tarz bir patates kızartmasını istedikleri için lokantanın spesiyeli olmuş bu patates kızartmaları. Patates cipsinin torbalanarak satılması ise 1920'lerde patates kesme makinesinin icadıyla başlamış fakat yine de kuzeyli çerezi olarak kalmış, yayılamamış. Güney'e patates cipsini tanıtan Herman Lay 1920'lerde. Daha sonra 1961'de mısır gevreği üreten başka bir firmayla birleşiyor. Ondan sonra çeşitli tatlarda, çeşitli işte biçimlerde ürünlerle dünyaya yayılan bir çerez sanayi haline alıyor. Türkiye'de yemek dışında patlıcan, biber, domates kızartması yanına giren patates, birayla tercih edilmesi, çocukların çok sevmesi, lokanta tostçu arası yerlerin çoğalması nedeniyle kızartma olarak da gittikçe yaygınlaşmış. 1980'den sonra bakkallara giren torbalanmış patates kızartmaları, yani cipsleri, rekabet konusu olmakla kalmıyor. O sıralarda yeni çıkan bir gazetenin de promosyon kampanyasının parçası oluyor. Ben patatesi çok severim.
Kızartılmışı ayrı, kıymalı patates ayrı, patates salatası ayrı, patatesli börek, patates püresi. Yani hayatımı patatesle geçirebilirim yani o derece. O derece güzel. Hele bir patates salatası yapıyorum. Böyle hardallı, mayonezli, işte bol maydanozlu ve bol limonlu. Kardeşim ya insan ya yemek istemiyor bitecek diye. Öyle bir şey. Her şeyi ayrı güzel. Ve işte bütün bu hikaye patatesin intikamı. Siz misiniz kardeşim bana burun büken? Her yere girerim. Her yere girerim. Kutuların içinde alırsınız beni pahalı fiyatlara. İşte sizi böyle yaparım. Patatesin arkasındayız, patatesin yanındayız. Patates üreticisinin de yanındayız.